Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Doors videosu çekiyoruz. Size nasıl bedava, yani ee, ne desem, yani nasıl anlarsınız? Ee, ha, yeniden canlanma nasıl alınır diye. Şimdi başlıyoruz. Bu bedava yeniden canlanmadan bahsediyor. Arkadaşlar Elsplash'in grubuna katılıyorsunuz. Hem de gruba katıldıktan sonra çıkıp girmeyi denemeyin. Olmuyor. Ben denedim, olmadı. Ah. Arkadaşlar biliyorum ezan okunuyor. Şimdi Doors'a girme vakti. Hadi. Tamam. Arkadaşlar yalnız giriyorum. Evet, çok yalnızım. Bu oyunda hiç arkadaşım yok. Roblox'ta. Çok yalnızım. Kimse beni sevmiyor. Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında. Da la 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 devamını bilmiyorum. Arkadaşlar sizce hangisi? Skibidi Toilet mı? Skibidi Tuvaletler mi yoksa kamera adamlar mı? Arkadaşlar Skibidi Toilet'larda G-Man var. G-Man. Man. Kameralarda da neden ona? Ee, ha. Kamera Titan var ve şunu alamıyorum. Kamera Titan ve T V adam var. T V adam çok güçlü. Onu durduramıyorsunuz ya. Abi gerçekten T V adam çok güçlü. Bir de şu Spiker Titan çıkarttı şu abi müziğini çok seviyorum. Biliyorum bazıları sevmiyor olabilir. Geri geri gideceğim. Arkadaşlar bu arada çaktırmayın, telefondan oynuyorum. Lan sahte kapı olabilir. Bazen sağ solu belli olmuyor, altıda falan çıkabiliyor. Oh mum.
Arkadaşlar bu arada mum çok değerli. Size ellinci kapıda anlatırım. Oha! Şansa bak. Yiğit nokta üç yüz yirmi altı. Arkadaşlar bu arada kanalımın adı. Yani söyleyeyim dedim. Kanalımı bazılarınız biliyor, bazılarınız bilmiyor. O yüzden söyleyeyim dedim. Benim tercihim. Sizce bu hangi tablo? Bu tablonun adı ne? Bu tablonun adı ne? Yorumlara yazın. Sizin yorumlarınıza kalp bırakacağım. Direkt gösterdim. Kesin dolap çıkacak. Ha. Ya bir dakika arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar bu arada videolarımızda sponsorluk yoktur. Yani rahatça videolarımızı, yani videolarımızdaki videomu izleyebilirsiniz. Öyle diğer YouTube videoları, ay videoları diyorum, kanalları gibi sponsorluk yapmıyorum ben. Sanki sponsorluk yapsam Allah aşkına çok fazla izleneceğim. Çok saçma. Bu yüzden ben sponsorluk yapmıyorum. Ve direkt rush. Ruj. Hadi. Arkadaşlar bu arada bazen çok uzakta doğabiliyor bu rush gerizekalısı. Evet arkadaşlar ilk oynadığım zaman hmm, heh, bir yolunu hatırlıyorum. Eskiden çok kullanırdım. Evet. O. Tüm şansımı. Tüm şansımı burada kullandım. Göze az daha, gözlere az daha bakacaktım. Ama bakmadan önce geçtim.
En azından gözlerden kurtul. Ne var? Arkadaşlar bu arada bölüm bölüm ilerliyor. Hepinize bay bay arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bay bay.